Amerika'nın tarihindeki kayıp hazineler, keşifler, savaşlar ve göçler ile şekillenmiş, gizemli ve heyecan verici bir konu oluşturur. Bu kayıp hazineler arasında altınlar, değerli taşlar, eski eserler ve daha birçok değerli malzeme bulunuyor. Bu yazıda Amerika'daki kayıp hazineler hakkında bilgi vereceğim, tarihsel arka planları ve bunlarla ilgili en popüler efsaneleri ele alacağım. 1. Altın arayışının başlangıcı, İspanyol keşifleri ve kayıp hazineler. Amerika'da kaybolan hazinelerin çoğu, 16. yüzyılda İspanyol kaşiflerin yeni dünyaya yaptığı seferlerle bağlantılıdır. İspanyollar, Amerika kıtasına geldiklerinde, yerli halkların sahip olduğu altın ve diğer değerli metalleri fark etmişlerdi. Altın arayışı, özellikle Orta Amerika'dan başlayarak kuzeye kadar devam etti. Altın ve gümüş gibi değerli metallerin bolluğu nedeniyle İspanyollar bölgedeki birçok halkı sömürmüş ve hazineleri yağmalamıştır. Ancak, birçok keşif sırasında hazineler kaybolmuş, batmış ya da zamanla kaybolmuştur. El Dorado efsanesi. El Dorado, Güney Amerika'nın iç bölgelerinde kaybolduğu düşünülen efsanevi bir altın şehriydi. Efsaneye göre, El Dorado'nun yöneticisi olan Altın Adam, her yıl büyük miktarda altınla yıkanarak halkına sunar, sonrasında bu altınlar şehirdeki bir tür tapınağa yerleştirilirdi. İspanyol kaşifler, bu şehri aramak için birçok keşif yapmış, ancak hiçbiri başarılı olamamıştır. Bugün bile El Dorado'nun yeri tam olarak bilinmemektedir. Ancak bu kayıp hazineyle ilgili efsane, birçok keşifçiyi hala cezbetmeye devam etmektedir. 2. Amerikan İç Savaşı'ndan sonra kaybolan hazineler. Amerika Birleşik Devletleri'nin İç Savaşı, 1861 ila 1865, birçok tarihi hazine kaybına yol açtı. Güneyli Konfederasyon Devletleri, savaş sırasında büyük miktarda değerli eşya ve altın taşımışlardır. Ancak savaşın sonunda, bu hazineler kaybolmuş veya yağmalanmıştır. Konfederasyon hükümetinin kaçırılan altınlarının kaybolduğu ve bir kısmının bilinmeyen yerlerde gizlendiği düşünülmektedir. The Lost Confederate Treasury, kaybolan Konfederasyon hazine. Amerikan İç Savaşı sırasında, Konfederasyon hükümeti, savaşın sonlarına doğru altın ve gümüşü korumak amacıyla büyük bir hazineyi taşıdı. Ancak, savaşın sonunda, hazine kayboldu. Efsaneye göre, Konfederasyonun altını, bir grup asker tarafından gizlenmiş ve bir daha bulunamamıştır. Birçok kişi, bu altının hala bir yerlerde gömülü olduğunu ve bulanın büyük bir servet kazanacağını iddia etmektedir. Yıllar süren araştırmalar, çeşitli bölgelerde kazılar yapılmasına yol açtı, ancak kesin bir sonuç alınamamıştır. 3.
Kayıp hazine adaları ve efsaneleri, Amerika'nın sahil bölgelerinde kaybolmuş olan hazinelerle ilgili efsaneler de oldukça yaygındır. Özellikle Karayipler ve Florida kıyılarında, eski denizcilere ait hazine gemilerinin batığına dair birçok söylenti vardır. The Oak Island Mystery, Oak Adası Gizemi, Kanada'nın Nova Scotia kıyısında bulunan Oak Adası, Amerika'nın en ünlü kayıp hazine bölgelerinden biridir. 1795 yılında, genç bir çocuk adada bir çukur buldu ve burada büyük bir hazine olduğunu düşündü. O günden sonra, Oak Adası'ndaki hazineyi aramak için birçok araştırma ve kazı yapılmıştır. Ancak, birçok kişi hayatını kaybetmiş ve büyük bir servet bulunamamıştır. Yine de, adadaki hazine arayışları bugün de devam etmektedir. Bu kayıp hazineyle ilgili çeşitli teoriler olsa da, henüz kesin bir bulguya ulaşılmamıştır. The Treasure of the Atocha, 1622 yılında İspanyol Atocha gemisi, Florida kıyılarında fırtınaya yakalanarak battı. Gemide, çok büyük miktarda altın, gümüş, zümrüt ve diğer değerli taşlar bulunuyordu. Atocha'nın batığı, uzun yıllar boyunca kayıp bir hazine olarak kaldı. 1985 yılında, hazine avcısı Mel Fisher, Atocha'nın batığını bulmayı başardı ve dünyanın en büyük denizaltı hazine keşiflerinden birini gerçekleştirdi. Ancak geminin tam yükünün bulunamadığı ve bazı parçalarının hala kayıp olduğu söylenmektedir. 4. Günümüzdeki kayıp hazineler, bugün, Amerika'daki kayıp hazinelerle ilgili efsaneler ve araştırmalar devam etmektedir. Modern teknolojiler ve kazı yöntemleri, eski hazine avcılarına nazaran daha fazla başarı vaat etse de, birçok kayıp hazine hala bulunmamıştır. Bu hazineler, yalnızca altın ve değerli taşlardan ibaret değil, aynı zamanda tarihi eserler, el yazmaları ve diğer kültürel zenginlikler de içermektedir. Kayıp altın ve savaş eşyaları, Amerika'nın farklı bölgelerinde, özellikle savaşlar sırasında kaybolan altın ve değerli eşyalara dair pek çok efsane bulunmaktadır. Örneğin, Batı Amerika'daki bazı bölgelerde, altın ve mücevherlerin kaybolduğu iddia edilen eski kasabalar vardır. Bu bölgelerde yapılan kazılar, bazı küçük hazineleri ortaya çıkarırken, daha büyük olanlar hala kaybolmaya devam etmektedir. Sonuç, Amerika'nın tarihindeki kayıp hazineler, bir yandan tarihsel olaylara tanıklık ederken, diğer yandan modern zamanlarda bile keşifler ve araştırmalar için bir ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Bu hazinelerin kaybolmuş olması, onları daha da gizemli ve cazip kılmaktadır. Kim bilir, belki bir gün bu kayıp hazinelerden bazıları ortaya çıkar ve bir zamanlar kaybolan büyük servetler gün yüzüne çıkar.